Evet, bugün sizler için ne yapıyorum? Bisküvili muhallebi. Harika tadıyla, harika kalıbıyla göreceksiniz, çok güzel bir kalıp olacak. Bisküvili muhallebi yapıyoruz. Malzemelerimiz: 1 paket krem şanti, 1 litre sütümüz var, 1 paket petibör kakaolu bisküvi aldım ben, yarım paket. Siz dilerseniz kakaosuz da tercih edebilirsiniz. Yarım paket petibör bisküvi, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağından bir parmak eksik cevizimiz var. Ceviz içi iri iri, iri dövdüm ben. Dilerseniz robottan geçirebilirsiniz. Dilerseniz bir su bardağı veya bir kavanoz yardımıyla ezebiliriz. Yarım yemek kaşığı tereyağı veya margarin. 2 adet yumurta sarımız var. 2 yemek kaşığı unumuz var. 2 yemek kaşığı nişastamız var. Şimdi yapımına geçelim. Evet, sütümüzü tenceremize boşalttık. Şimdi bütün malzemelerimizi tenceremize ilave edelim. Önce bir çırpalım güzel bir. Unumuz, yumurtamız, unumuz. Önce bir güzel bir tencereyi ocağa almadan önce çırparsak muhallebimiz topaklanmasını önleriz. Ateş altını yakmadan önce şu şekilde bütün malzemelerimizi, yağımızı en son ocaktan indirirken ilave edeceğiz. Şimdi bunu ocağımıza alalım. Evet, muhallebimizi ocağımıza aldık. Bu şekilde kaynayana kadar topaklanmaması için sürekli karıştıralım. Evet, muhallebimiz bu şekilde gördüğünüz gibi altı kısık şekilde kaynattık. Böyle koyulaşınca yavaş yavaş olma kıvamında. Şimdi yağımızı ekleyelim. Böyle de bir çırpalım. Bunu biraz çok muhallebide biraz bir tık daha koyu pişireceğiz. Çok fazla sıvı olmayacak. Bunu ben şimdi bir 3 dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatacağım. Evet, ocaktan muhallebimizi indirdik. Gördüğünüz gibi bir 3 dakika 4 dakika beklettim. Böyle çırptım ocaktan indirince kabuklanmasın diye. Şimdi krem şantimizi, toz krem şantimi bir paket ilave ediyorum. Tel çırpıcıyla, toz olduğu için mikserle direkt çırpmayalım. Bir çırpalım. Bu şekilde. Şimdi bunu mikserle çırpacağım. Mikserle şimdi krem şantimizi güzel böyle bir 5 dakika hızlı, mikserin hızlı ayarında çırpalım. Evet, mikserle güzel bir çırptık. Bunun bir püf noktasının biri, krem şantimizi koyduktan sonra güzel böyle gördüğünüz gibi nasıl bir kalıp oldu. Böyle olana kadar 5 dakika hiç aralıksız mikserin hızlı ayarıyla çırpalım. Hem topaklanmasın hem kabuklanmasın diye hızlı hızlı çırpalım. Hem de böyle bir kıvam alması lazım. Şimdi diğer işlemimize geçelim. Evet, şimdi diğer işlemimiz bu petibör kakao bisküvimizin üzerine Cevizimizi döküp karıştıralım. Evet, ben böyle derin bir borcam kapla yapmayı düşünüyorum. Siz dilerseniz fırında ince tezgahta da yapabilirsiniz ama bunu da tercih edin çünkü kalıbı daha güzel görüneceğine inanın. Şimdi bunu bu şekilde muhallebimizi tek katını, muhallebinin yarısını altına döşeyelim. Şimdi muhallebimizin yarısını ilave ettikten sonra bir spatula yardımıyla böyle düzgünleştirelim. Hem bastıralım böyle. Bu şekilde havası kalmasın arada, yapışsın tenceremize. Ayrıca ben borcamımızı muhallebiyi dökmeden önce bir ıslattım. Suyunu döktüm. Şu anda bunun içi ıslak. Şimdi bu şekilde yapalım. Şimdi olayın püf noktası arasına petibör bisküvimizi bu şekilde serpiştirelim. Nasıl bir güzel görüntüsü, nasıl bir güzel tadı olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde yapalım. Daha az kullanabilirsiniz, daha çok kullanabilirsiniz cevizini, bisküvisini. Böyle bastıralım. Kalıbı daha güzel olsun diye bu şekilde. Bütün bisküvimizi, evde kalan bisküviniz cevizsiz de olabilir. Fındık, fıstık da kullanabilirsiniz. Evde olan malzemelerden. Çocuğunuzun yediği kalmış petibör bisküvi, bebe bisküvisi de kullanabilirsiniz. Şimdi diğer işlemimize geçelim. Bisküvimiz üzerine muhallebimizi ilave ediyoruz. Yalnız burada bisküvinin altın kuru olduğu için muhallebi biraz dökmesi zor olur. O yüzden dikkatli bir şekilde kaşık kaşık bu şekilde üzerine karıştırmadan muhallebimizi ilave edelim. Evet, muhallebimizi bir kepçe yardımıyla kaşık kaşık koyduk üzerine. Birden dökersek dediğim gibi bisküviler kuru olduğu için yayması zor olur. Şimdi bunu spatula yardımıyla bastırarak bu şekilde hem düzleyelim hem de bastıralım, içinde hava kalmadan. Güzel bunu düzleyelim. Gördüğünüz gibi bastıra bastıra ben unun üzerini düzelttim. Şimdi bunun üzerine tekrar kakao falan ilave edeceğiz ama şimdi biz bunu buzdolabında en az 3 saat, 4 saat bir gün önceden yaparsanız daha güzel olur. Buzdolabında bekleteceğim. Evet. Pastamızı, muhallebimizi ben 4 saat buzdolabında beklettim. Şimdi üzerine kakaomuzu serpiştirelim. Bu şekilde süzgeçle yaparsanız her yerine eşit bir şekilde güzel dağılır. Evet, gördüğünüz gibi kaşığımızla bu şekilde kakaomuzu iyice üzerine gezdirelim. Görüyorsunuz, şöyle bakın, çok güzel oldu. Bunu dilimleyerek veya kuplara koyarak da servis yapabiliriz. Şimdi videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.